Tüp bebek tedavisi yapan bir çiftin esas yapması gereken şey birbirini ve doktoru iyi anlamak, birbirine iyi destek olmak, konunun ne olduğunu iyi anlamak. Örneğin bir tüp bebek tedavisi yapıyorsunuz. Burada belli bir şansınız vardır. Bunu iyi özümsemek lazım. O tüp bebek tedavisi başarısız olduğunda dünyanın sonu olmadığını anlamak lazım. Bilgi çok önemli. O bilgiye göre çünkü insanların hareket etmesi lazım. Ve çiftin birbirini desteklemesi. Bunlar çok önemli. Bunun dışında çift kendisini hazırlayabilmek için ne yapabilir? Sigara ve alkolden uzak durması lazım. Kilo çok önemli bizim için. Gerek kadında gerek erkekte. Eğer kiloluysa çiftler sperm sayısı da düşebiliyor. Kadının yumurtalığının ilaçlara verdiği cevap da azalabiliyor. O nedenle uygun kiloya inmeleri gerekir. Spor çok önemli. Özellikle sperm düzeyi düşük olan erkeklerde spor yapıldığında bunlarda belirli bir düzelme sağlanabiliyor. Ve tabii sonuç olarak da beslenme. Daha çok biz karbonhidrattan, şekerli şeylerden, undan uzak durulmasını tavsiye ediyoruz. Protein ağırlıklı ve sebze meyve ağırlıklı bir diyet alınmasını tavsiye ediyoruz.